Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya sadat ashab Resulullah. Meded ya Meşahid Resulullah, ve Şabla Fezza Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Müslüman diyor Allah Azze ve Celle, Peygamber Efendimiz tarif ediyor. La yehafuna fillahi levmete laim. Allah rızası için kimseden korkmazlar, kimseden çekinmezler diyor. Allah'ın emri neyse onu yaparlar diyor. Çünkü insanlar kendi kafalarına göre işler yaparlar. Kanunlar, nizamlar. Yani şimdi kanun dediğimiz vakit tabi insan oturduğu memlekette oraya tabi olacak. Onların kanun nizama göre gidecek ama onlar doğrudan söylemiyor, sen namazını kılma etme filan demiyor ama tabi toplum olarak zorluk oluyor. Ben bu yerden bunlar kılmıyor, namaz kılmıyor, bunlar İslam'a benzemiyor. Ben benzesem acayip olacak ve onlar gibi olayım diye deme. Sen bildiğin gibi ibadetini, Allah'ın emirlerini yerine getirmeye bak. Onlar istemiyor diye, sen bunları sevmiyor diye, hoşlanmadıkları için utanma diyor. Utanacak varsa bu Allah'ın emirlerini yapmayan utansın. Peygamber Efendimizin sünnetini, yolunu gözetmeyen utansın. Yani la yehafune fillah levmete laim dedi. Yani bir sana hoşlanmayan insan hoşlanmadı diye sen utanacaksın, korkacaksın. Allah'ın emirlerini yapmayacaksın. O olmaz diyor. Korkmayın diyor. Utanmayın. Utanacak, kötü şey yapan utanması lazım.
İyi şey yapan insan hiçbir utanacak bir şey yapılmıyor. Bilakis iyilik yapılıyor. Kendine de fayda oluyor, başkasına da fayda oluyor. Şimdi dünya ters dönmüş. İyilik yapan insanı ayıplıyorlar. İyi olan insanı ayıplıyorlar. Çirkin, kötü şeyler yapan insanı bu tam modern insan diye tanıttırıyorlar. Bütün bu Şeyh Efendi Batı diyordu. Batı bir de ekliyordu. Batı batasıcası. Batı batasıcası. Batsın diyor yani. Ne için batsın diyor? Çünkü yükselmiyorlar. Onlar batıyorlar. Bu Allah'ın kanununa, nizamına göre, kanun nizam dediğimiz insanoğluna verdiği nizam, intizam belli. Ne yapacakları, ne edecekleri hepsi belli. Onlar onun tam tersini yapıyorlar. Ona söz söyleyenleri de kınıyorlar. Hatta ceza da veriyorlar. Onun için biz kimseye dinlememek lazım. Doğruyu söyleyeceksin. Ailene, çoluk çocuğa söyleyeceksin. Ondan sonrası Allah'a kalmış. Sen utanıp da korkarak yapmayın diyor. O insanlar makbul insanlardır. Hakkı söyleyenler, Peygamber Efendimizin sünnetine uyanlar makbul insanlardır. Ötekiler de onlar makbul değil. Dünyada insanlar arasında makbul gözükse bile gene de kıymetsiz insanlardır. İtibarı olmayan insanlardır. Bütün yaptıkları hatadır, yanlıştır. Allah bizi yanlıştan muhafaza etsin.
Prophet Sallallahu Aleyhi ve Sellem saying, and Quran also, La yakhafuna lawmata la'im. There is this Muslim, he must be following order of Prophet Sallallahu Aleyhi ve Sellem and Allah Azza wa Jalla, what He ordered us, and Prophet Sallallahu Aleyhi ve Sellem teach us, we must follow. Don't be afraid. Don't be ashamed because you are doing what Allah ordering. Because Allah is Lord of universe, and we are following His order and His beloved Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. And there He is showing us right way. If you are going, you are doing good thing, but other people, they are doing wrong thing. A majority of people doing wrong thing. Don't be ashamed to not follow them. No, don't follow them. They must ashamed what they are doing. They are doing the opposite of nature of a human being, nature of this world. They are against everything. First, they are against Allah Azza wa Jalla. They must ashamed, because what they are doing wrong, everything doing wrong. When you are in country, each country, even law, not Islamic law, this is, we cannot do anything for this law. You must obey, because you cannot be against whole system. But there is limit. If they are not allowed you to pray, to make your worship, you mustn't listen to them. But other thing, normal law, even it is not heavenly law, also you can follow, but not what Allah give forbidden for you, and it is seen in Allah and Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam teaching, you mustn't follow.
Don't ashamed. Teach your children. The shaitan, they are teaching opposite nature of human being, opposite for everything. You must follow, teach your children, don't afraid, don't ashamed. Because they are now, Maulana was saying, Batı meaning west, but in the Turkish language it is meaning sink, sinking, not think, sinking. Batı, batasıca, meaning it, Allah make them to sink more and more. Why he said this? Because they are sinking, they are going lower, lower and lower. So for this, Maulana was angry for them, because they are everything doing against Allah, fighting against religion, against Allah, against prophets. They make fun from their prophet, other prophet, everything they are make fun, and they are not accept even. Sometimes they make fun, sometimes they are not accept at all. So our duty for us to not be ashamed and not accept what Allah make it is haram sin. Everything, you no need to mention here, because you normally each Muslim, they know very well what is haram, what is halal. So Allah make us to be happy, because we must be happy. He give us this hidayah, because majority of human being, they are not in hidayah, they are in wrong way. And Allah Azza wa Jalla mentioning this, وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ. Majority of people, they are wrong way. Majority of people, they are not in believer. Majority of people, they are against Allah. This is forces. You are in right way. You must be happy with this way, not be ashamed. You say, I am Muslim, I am happy. No need to be impressed or to be seeing yourself lower than others. The lower it is who are not following this. Allah give us more power and keep our belief and our children to be happy, to be brave with Islam. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.